Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, çok kolay ve gösterişli bir kurabiye yapacağız. Bu kurabiye çilekli kurabiye olacak. Bu kurabiyeyi ben başka bir yerde görmüştüm. Ama buna başka bir şeyler daha eklemek istedim. Daha gösterişli olmasını istedim. Gösterişten kastım da bunu damla çikolatayla süsleyeceğim. Bunun gösterişi bunda arkadaşlar. Malzemelerimize gelirsek eğer 125 gram margarin, 7 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurtamız, kabartma tozumuz, pudra şekerimiz, 2 çay kaşığı sirke, kesinlikle sirke olması lazım. Aldığı kadarıyla un kullanacağım. Süslemesi için ceviz ve frambuazlı benim damla çikolatam. Evinizde yoksa bunu normal bitter çikolatayla da yapabilirsiniz. Bunu benbari usulü eriteceğim ve şırıngama dolduracağım. Bunu en son göstereceğim. Onun için ilk önce yapılışına geçelim. Daha sonra süsleme kısmında göreceğiz her şeyi. Dilerseniz başlayalım. Yoğurma kabımı alıyorum. Yoğurma kabıma 125 gram paket yağımı, daha sonra bir çay bardağı sıvı yağımı, bir adet yumurtamı kırıyorum. 2 çay kaşığı sirkem, bir çay bardağı nişasta, mısır nişastası ya da buğday nişastası fark etmez. 7 yemek kaşığı pudra şekerim. Bu ana malzemeleri ekledikten sonra hepsini bir karıştıracağım. Daha sonra un ve kabartma tozumu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, ana malzememi harmanladım. Daha sonra bir paket vanilyamı, unumu ekledim. Kabartma tozumun hepsini eklemiyorum. Yarısına kadar döküyorum. Kurabiyelerim fazla kabarmayacak. Unu aldığı kadarıyla ekleyeceğim. Herkes evde nasıl kurabiye yapıldığını, hamurun ne kadar kıvamda olduğunu biliyordur büyük bir ihtimal. Her zamanki gibi katı, çok da katı değil, çok da yumuşak olmayan bir hamur elde edeceğiz. 6. Ben bu ölçekle 6 koydum ve yoğurmaya başladım.
Evet arkadaşlar, hamurumu görmüş olduğunuz gibi yoğurdum. Kıvamını bağladım. Kurabiye hamurunu fazla yoğurmayın. Yoğurdukça un isteyecek ve bir süre sonra bu kurabiye hamuru parçalanacak. O yüzden fazla un eklemeyin. Şimdi gelelim püf noktalarına. Fırın tepsime aldım. Yağlı kağıdımı serdim. Bir tarafıma da hamurumu aldım. Bir tarafıma cevizimi ve steril ettiğim, benim mutfakta kullandığım makasımı aldım. Püf noktalarına başlayalım. Şu şekilde çilek şeklini verelim. Gördüğünüz gibi çilek şeklini verdik. Buna cevizimizin bütün değil de yarımını buraya koyacağız. Bu sap kısmı olacak. Çileğin yeşil yaprakları olan kısmı bizim cevizimiz olacak. Daha sonra makasımı alıyorum. Çıtlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çilek. Sadece bunun kırptım buralarını ve cevizimi de ekledim. Fırın tepsime bu şekilde diziyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çilekli kurabiyelerim hazır. Bir tepsi tamamen doldu. Şöyle yakından göstereyim size. Şimdi bu tepsimi 175 derecede ısıttığım fırınıma koyacağım ve pembeleşinceye kadar pişireceğim. Ama kesinlikle fazla kızartmayın. Sadece pembeleşinceye kadar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çilekli kurabiyelerim pişti. Böyle haliyle de çok güzel ama ben bunu böyle bırakmayacağım, tabii ki de süsleyeceğim. Şöyle size yakından bir tane göstereyim. Böyle kat kat olan bir kurabiye. Şimdi bunu süslemenin aşamasına gelelim. Görmüş olduğunuz gibi frambuazlı damla çikolatamı benmari usulü erittim. Erittikten sonra bunu normal hiç kullanmadığınız, steril etmiş olduğunuz şırınganın içine sıkalım, dolduralım. Daha sonra çilekli kurabiyemizi alalım. Aldıktan sonra şu görmüş olduğunuz ara boşluklara azar azar nokta şeklinde çikolataları koyalım.
Evet, kurabiyemiz bu şekilde arkadaşlar. Aralarına doldurdum. Çilekli bir kurabiyem oldu. Görseli süper, malzemesi az, tadı da süper. Yani kesinlikle deneyin bu tarifi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çilekli kurabiyem hazır. Şırıngaya tek tek erittiğim çikolatamı sıktım. Makasla kestiğim yerleri şu şekilde göstereyim yakından size. Sıktıktan sonra servis tabağıma aldım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekil aldı. Tadı da süper. Süper olduğu için de benim küçük oğlum burada yiyor. Güzel olmuş mu Yaz?
Evet.
Beğendin mi?
Bunu sen yapmışsın.
Evet. Gördüğünüz gibi Yaz üçüncüyü yiyor. Değil mi Yaz? Evet arkadaşlar. Umarım bu yapmış olduğum kurabiyeyi siz de dener ve evinizde pişirirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Videolarımı takip etmek istiyorsanız kanalımda aktif kalın ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.